İnsan erzeli ömür. Yani o ömrünün son demleri olabilir bazen. Yani Allah Azze ve Celle وَمَنْ نُعَمِّرْهُ نُنَكِّسُ فِي الْخَلْقِ. Kime ömür verirsek halkını, yaratılışını tersine döndürürüz. Şimdi bir bebek düşünün. Yeni doğmuş bir bebek. Bu ağlıyor, sızlıyor, geceler boyu ağlıyor. Ama bir ümidiniz var. Bu büyüyecek. Artık geceleri ağlamayacak. Geceleri sızlanmayacak. Yani yürüyecek belki. Artık her zaman sırtınızda taşımayacaksınız. Yanınızda taşımayacaksınız. Kendi hayatını idame edecek. Ama anne baba, yani o kibere, o yaşlılığa ulaşan Allah Azze ve Celle nunekkisu fil halk, halkını 80 yaşında, 90 yaşında efendim eskisine inkılap ettiririz. Artık anne babadan belki çocukların yaptığı hareketleri göreceksiniz. Yani o beşikte yaptığı, yani yavrunuzun yaptığı hareketleri, 3-5 yaşında çocuğunuzun yaptığı hareketleri, çocukça hareketleri göreceksiniz belki. Bunu fıtrata koyan Allah Azze ve Celle kardeşlerim. İşte bunları bilecek ve bunları düşünerek Rabbim فَلَا تَقُلْ لَهُمَا uffin, öf bile deme dedi. Her ne kadar çocukluk yapsa da ben onu razı edeceğim. Çünkü o çocuğun büyüyeceğini umuyorsunuz, ümit ediyorsunuz, iyi olacak diyorsunuz. Ama o kibere, o yaşlılığa ulaşan kimse belki daha da düşecek, daha da düşecek. Ondan artık umudunuz yok. O şekilde kabul edeceksiniz. Onu çocuk şekilde kabul edecek ve onun gönlünü her daim yapmaya çalışacaksınız kardeşlerim.